Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Çok şiddetli yağışlar ülkemizde halen devam etmekte ve önümüzdeki günlerde yeni yağış atakları ülkemize gelecek. Bu videoda da sizlerle sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bu yağışlardan nerelere yağış yağacak, e, nerelerde ne kadar toplam yağış yağacak, sıcaklıklar falan hep beraber inceleyeceğiz haritalı anlatımıyla beraber. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çok uzatmak istemiyorum. Hemen anlatmaya geçeyim. Bugün günlerden otuz Eylül Salı. Ee, biliyorsunuz ki dün ülkemize bir yağış atağı girmişti. Bugün hala o yağışın etkileri devam etmekte. Ee, tüm Karadeniz kıyı hattında şu, şu an itibariyle, yani video çektiğim itibariyle akşam saatlerinde yağışımız bulunmakta. Ee, bunun yanı sıra Mersin, Adana, Hatay, Osmaniye, Gaziantep, Kahramanmaraş, Kayseri hat ve Konya hattında yer yer yağışlarımız var. İstanbul, Bursa, Kocaeli, e, Sakarya, Düzce gibi şehirlerimizde de yağış var. Bu akşam da yağışlar burada devam edecek. Gece de son bulacak. E, hemen bir Ekim Çarşamba yeni ayıyla başlayalım. E, yarın e, ülkemizin e, Orta ve Doğu Karadeniz kıyı hattında yer yer orta, yer yer hafif şiddette yağışlarımız olacak oralarda. Bunun yanı sıra Hatay'ın güney ilçelerinde de yağış olabilir gün boyu. iki Ekim Perşembe gününe geçelim. iki Ekim Perşembe günü Doğu Anadolu'da yer yer hafif yağışlarımız var. Bunun yanı sıra e, Kırklareli İstanbul hattında da yer yer hafif yağış geçişleri gözlemlenebilir. Akşam saatlerine doğru geldiğimizde e, asıl bize çok şiddetli yağışları bırakacak olan e, sistemimiz bakın ülkemize giriş yapıyor yavaştan. E, özellikle Edirne, Kırklareli, Tekirdağ hattında e, akşam saatlerinde şiddetli yağış geçişleri gözlemlenebilir iki Ekim'de. Hemen iki Ekim'i üç Ekim'e bağlayan geceye gelelim. Bakın e, ülkemize Ege'den e, çok şiddetli yağışlar giriş yapıyor. E, Çanakkale, İzmir, Balıkesir, e, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, e, Muğla, Aydın gibi şehirlerimizde çok şiddetli yağışlar olacak. Gece saatlerinde, öğlen saatlerine geldiğimizde e, bu yağışların şeyi de artacak. Yani sabah ile öğle arasında bir tık daha doğuya kayıyor. E, Denizli, Antalya, Burdur, Isparta, Muğla, İzmir, Manisa, e, Balıkesir, Çanakkale, Bursa, e, Bilecik gibi şehirlerimizde, Kütahya, Uşak gibi şehirlerde e, yer yer çok ama çok şiddetli yağışlarımız gözlemlenebilir. E, sel riskine karşı dikkatli olun diyelim. Akşam saatlerine geçtiğimizde e, bu yağışımız azalarak sadece e, Denizli, Afyonkarahisar hattında ve Antalya şehir merkezinde bu yağışlarımız kalıyor. E, hemen dört Ekim Cumartesi gününe geçelim. dört Ekim Cumartesi günü ülkemizde çok bir yağış olmasa da yine e, kıyı Ege'de ve Marmara'da, İç Anadolu'nun bazı yerlerinde de yer yer yağışlarımız olacak ama bu yağışlarımız şiddetli olmayacak. Akşam saatlerinde de bu yağışlarımız kayboluyor.
Ee, şimdi beş Ekim Pazar gününe geçelim. beş Ekim Pazar günü ülkemizin hiçbirinde yağış gözükmüyor. Evet, e, e, altı Ekim Pazartesi e, sabah saatlerinde, yani öğlen saatlerinde e, yine ülkemize bir yağış dalgası giriş yapıyor. E, İzmir, Muğla, Aydın, Çanakkale, e, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli şehir merkezlerimize yağmur yağışı olacak öğle saatlerinde. Akşam saatlerine doğru geldiğimizde bakın yağışlar kuvvetleniyor. E, tam altı Ekim'i yedi Ekim'e bağlayan gece e, Muğla, özellikle Muğla, İzmir, Manisa, Çanakkale, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Denizli, Aydın e, şehirlerimizde çok şiddetli yağışlar gözlemlenecek. E, yine de, yine söylüyorum, sel riskine karşı dikkatli olun. E, çünkü yağış şiddeti gerçekten çok fazla. Bakın hatta bazı yerlerde kahverengiye bile dönmüş yağışın rengi. Ee, sabah saatlerine geldiğimizde yağış doğuya doğru ilerliyor. Bakın ee, özellikle İstanbul, Bursa, Denizli, Afyonkarahisar, İzmir, Muğla, Antalya gibi şehirlerde çok fazla yağışlar gözlemlenecek. Uşak, Kütahya. Ee, öğle saatlerine doğru da bu yağış daha da yayılıyor. Ankara, Konya hattına doğru geliyor. Ee, Antalya, Mersin, e, Eskişehir, Ankara hatlarında çok şiddetli yağışlar olacak. Yine Ka-, e, Kıyı Ege'de, İç Ege'de, e, Marmara'da yağışlarımız devam edecek şiddetli yer yer. Akşam saatlerine doğru, yani gece saatlerine doğru geldiğimizde de bu yağışlar aynı olduğu yerde kalacak ama şiddetlerini azaltacak. sekiz Ekim Çarşamba gününe geldiğimizde de e, bu yağışlarımız azalıyor. Yani sistemdeki yağışlar azalıyor. Dönüp dolandığı için yine e, o aynı yağış olan şehirlerde yine Ege'de ve Marmara'da hafif yağışlar gözlemlenebilir. Yer yer şiddetli de olabilir. Duruma göre değişir yani bu yağışlar. E, bu sistem böyleydi. Ha, hatta dokuz Ekim'de inceleyelim. dokuz Ekim e, Batı Karadeniz'de, yani bir tık daha Karadeniz odaklı olmuş, Doğu Anadolu ve Karadeniz. Bakın Batı Karadeniz, Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de yer yer şiddetli yağışlar olacak. Akşam saatlerine doğru ise yükseklerde Rize ve Trabzon'un yüksek dağlarında kar yağışı gözlemlenebilir. Bunun yanı sıra Adana, Mersin hatlarında da yağışlarımız olabilir. Hemen sizlerle toplam yağış miktarını incelemek istiyorum. Ee, bakın e, ilk yağış atağımız burada giriş yapıyor. Ee, yani dört ve beş Ekim civarında. Bakın yine yağış bırakıyor. Nerelere bıraktığını görebilirsiniz. Ondan sonraki sistemimizde tekrardan yağış miktarları artarak e, Kıyı Ege'de ve Edirne civarlarında yer yer yüz milimetreyi bulan toplam yağış miktarını gösteriyor. E, son olarak da sizlerle bin beş yüz milimetre sıcaklığını incelemek istiyorum. E, şu anda ülkemizde hafif bir serinleme var. Kuzeyden gelen e, Bakın ilerlettiğimde ülkemize sıcak hava atakları gelebilir. Sonrasında yağışla beraber bu sıcaklıklar yine Ege ve Marmara'da düşebilir. Ee, sonrasında da işte o tarihlerde yani dokuz Eylül, dokuz Ekim sekiz Ekim civarında da tekrar bir soğuk hava atağı ülkemize gelebilir. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, yarın atacağım videoyu da izlersiniz diye düşünüyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.